Sezonun oyuncusu Lau Lautar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım EA FC 26 Forvet kariyerinde. Biliyorsunuz en son Çaykur Rizespor maçına gelmiştik. Onları hızlı geçmeye karar verdim. Ligde 4 maç filan simüle ettim. Kupada yarı final maçını simüle ettim. Ligdeki bir maçta kırmızı kart gördü oyuncumuz. Teknik direktör çok kızdı bize. Bayağı sinirli. Bütün maçları ya berabere kaldık ya yenildik. Ya simüle edince oyun sizi es geçiyor. Bunu anladım. Tam böyle simüle etmeye devam ediyordum. Bir anda böyle rastgele sezonun oyuncusu kısmına geldi ve öyle olunca hemen hızlıca kayda başlamak <laughs> zorunda kaldım. Sponsorlar gelsin. Şimdi geldik kupa finaline arkadaşlar. Hadi bakalım. Kayserispor Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası final maçına gidiyoruz. Önce antrenmanımızı yapacağız. Ben antrenmanı da yapıp sonra videoya başlamayı planlıyordum. Bir anda böyle çat diye girince kupa görseli videosu. Hemen hızlı hızlı antrenmanımızı yapalım arkadaşlar. Burası kolay. Oyuncu gelince zorlaşıyor. Hemen tık tık Lautar final maçına oldukça hazırım dedi. Geçen hafta gördüğü kırmızı kart canını sıksa da takımım için elimden gelen her şeyi yapacağım ve bu kupayı Kayseri halkına, Kayserispor camiasına hediye edeceğiz dedi. Sonra da şu şutu çekti, gerçekten inanılmaz. <laughs> Teknik direktörü çok kızdı yediği kırmızı karttan sonra. Bu sefer golünü yazdı. Okey. Aa, tekrarlama. Yanlışa bastım arkadaşlar. Özür diliyorum. Bir kere daha yapacağız. Siz burayı hızlı geçebilirsiniz izlemek istemiyorsanız. Yani videoyu editleyebilirim tabii ama çok uğraştırıcı oluyor arkadaşlar. Yani bir dakikalık bu antrenman kısmını hızlıca geçeceğiz bura bitince. Aslında iyi de oluyor birazcık. Adam geçme kısmında plase şut deniyoruz. Ah be, dışarı attık.
Bakalım sezonun ilk ve tek kupasını getirebilecek miyiz Kayserispor'a? Biliyorsunuz ligde 5.ydik arkadaşlar. Ama simüle ettiğim o 4 maç sonunda yani kaçıncıyız Allah bilir. 1 ya da 2 puan alabildik sanırım oradan. Hep yenildik. Çaykur Rize'ye yenildik. Üstüne gittik saçma sapan bir takıma yenildik. Yani ligi simüle... Ya bu oyun simüle etmeni istemiyor. Sen oyuncu kariyeri oynuyorsan oynamalısın kardeşim modunda. Bari şutu çektirseydin be oyun. Hemen bir tane de penaltı deneyelim ya. Penaltı atalım arkadaşlar. Hop. <laughs> Hayda, üstünden geçirdik. Bu sefer daha kötü vurduk. Bu sefer oldu bence. Olmamış. Bizim bu direkt... Iiii, çok kötü vurdum. <laughs> Bu sefer iyi vurduk. Bu sefer de fena vurmadık. Yani istese bu kadar direğe vuramaz bu arada. Neyse. Hemen finale geçelim hazırsanız arkadaşlar. İşte o büyük gün geldi çattı. Yaz tatili ne ya? Takım arkadaşlarına kaçamak yap. Farklı bir tatil. Bu arkadaşlarınla. Ya ben kendi özel hayatımdaki normal arkadaşlarımla yaparım tatilimi. Takım arkadaşlarımla zaten tüm sezon beraberiz. Ne gerek var? Büyük ihtimalle bu maçtan sonra bir de transfer kısmına bakarız. Sezonu bitirmek üzereyiz artık. Evet, final geldi çattı arkadaşlar. Galatasaray Kayserispor Türkiye Kupası finalindeyiz. Yukarıdan üst komşum şu an çatır çutur matkap çalıştırıyor. Umarım ses size çok gelmiyordur. Umarım hiç gelmiyordur ama geliyorsa da yapacak bir şey yok.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak.
İşte Lautar.
Bu heyecan EA TV'de.
Tam maç girişi yapalım buna.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün Türkiye Kupası'nın büyük finaliyle karşınızdayız. Şu anda birçok futbol sever bu maça kilitlenmiş durumda ve bu 90 dakikanın ardından bir takım zafere ulaşacak. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le büyük finalin anlatımında olacağız.
Lautar'ın gelecek sene gitmek istediği takım Galatasaray.
Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere muhteşem bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Ama hala emin değil. Çünkü Osimhen var. Osimhen'le çift forvet oynayabileceksek gitmek isterim.
Kayserispor Galatasaray'la karşılaşıyor.
Ama Osimhen'in yerine almak zor.
Evet Özkan, heyecan dorukta. Türkiye'de bu sezonki kupanın şampiyonunu bugün hep birlikte göreceğiz. Çekişmeli bir mücadele bizi bekliyor.
Vira bismillah diyoruz ve kupa maçına başlıyoruz arkadaşlar.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor.
Kayserispor Galatasaray. Bu sezon ligde iki maçta da yenildik Galatasaray'a. Bizi en çok zorlayan takım oldu. Ligde de şampiyon oldular büyük ihtimal ya da olacaklar. Trabzon ikinciydi. Galatasaray liderdi en son.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan merkez orta sahada.
Yani bırakın kardeşim, kupayı da bize salın.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray çok bir transfer yapmamış gördüğüm kadarıyla.
Eren Elmalı,
Çok değil, hiç yapmamış. Kendi kadrosunu korumuş.
İlkay, Leroy Sané,
Sara, İlkay, Torreira orta sahasıyla oynuyorlar gördüğüm kadarıyla.
Gabriel Sara, Torreira.
Sane ve Yunus kanatlarda.
Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Barış yok. Barış'ı satmışlar ya da yedek bırakmışlar. Ki son zamanlardaki performansıyla özellikle Beşiktaş maçındaki gerçek hayattan
Çok seri ve başarılı paslar.
Singo.
bahsediyorum. İğrenç futboluyla bence evet hak ediyor yedek kalmayı şu sıralar. Sevsem de kendisini. Bu sezon yaptığı o şımarık davranışlar vesaire kadro dışı kalmalıydı.
Rakip hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Biz olsaydık kadro dışı bırakırdık. Belki bir gün teknik direktör kariyerinde benzer bir şey yaşarız.
Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
O zaman bakarız ne yapacağımıza.
Carlos Mane.
Mane'ye güzel bir pas verdik.
Şimdi bir kontratak fırsatı.
Hadi oğlum. Yapıştır oğlum.
Şut çekme fırsatı devam ediyor.
Uğurcan Çakır'dan dönen topu João Mendes tamamlıyor.
Gol, gol, gol! Yarım voleyi öyle güzel vurdu ki üst düzey bir teknik, kusursuz bir zamanlama.
Takımının yıldız isimlerinden João Mendes. 1-0 öndeyiz.
Şimdi bu golün tekrarını izleyelim. Uzak direğe çekilen ilk şutta kaleci topu uzaklaştırmayı başardı.
İzlemeyelim.
Ancak topun sektiği yerde bir başka rakibi var.
Uğurcan iyi.
O noktada bulunmasının karşılığını skor tabelasına adını yazdırarak aldı.
Hop. Lautar ilk aydan kaptı ama Davinson Sanchez'e kaptırdı.
Kayserispor topun kontrolünü kaybetti.
Davinson Sanchez de formsuz zamanlar geçiren isimlerden bir tanesi.
Leroy Sané.
Frankfurt maçı olsun, Beşiktaş maçı olsun.
İlkay.
Takımını yarı yolda bırakıyor bu aralar. Galatasaray'da kriz mi var? Bu krizi belki de Lautar'la toparlayacaklar.
Carlos Mane. Şimdi pasını verebilir.
Bilemiyoruz.
Şut şansı.
Plase şut.
Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı.
Uğurcan yine Mendes dönen top ama bu kez yine Uğurcan'da kalıyor. Galatasaray'ın bu sene en başarılı 2-3 isminden birisi.
Osimhen,
Torreira, Osimhen ve Torreira ve Osimhen'le beraber Uğurcan Çakır.
Singo,
Singo
Torreira.
sakatlığını atlatmış görünüyor.
Rakip kalede pozisyon yaratmak için paslaşıyorlar.
Seri paslarla bir açık arıyorlar.
Mendes'ten harika bir araya giriş.
Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti.
Ait Benaser.
Havadan çok iyi yere gönderdi. Arkadaşı bu topa yetişebilirse tehlike.
Opoku ama offside'da. Offside olmasa ben de direkt sola aktaracaktım ve tehlikeli olacaktı ama kupada 1-0 öndeyiz.
Bayrak havada, karar offside.
Bu maç bizim için çok önemli biliyorsunuz. Sezonu kupayla tamamlama fırsatı.
İlkay. Torreira.
Bütün elemeleri başarıyla geçtik ve finale geldik.
Şutun şiddeti yüksekti ama hiç isabetli olmadı.
Daha yumuşak vursa ama kaleyi tuttursa kesinlikle daha iyi olurdu.
Favori olan Galatasaray tabii ki bu maçta kupa finalinde ama Lau Lautar varsa umut vardır. Çok güzel pas. Aradan istedim.
Tehlikeli bir ara pas.
Aradan bıraktım.
Şimdi tehlikeyi büyütebilir.
Yapıştır Mendes. Uğurcan çok başarılı yine.
Rakibinin şutuna geçit vermedi.
Harika geldik buraya ama Uğurcan izin vermedi. Takımı adına farkın 2'ye çıkmasına, geriye düşmeye izin vermedi.
Leroy Sané.
Gabriel Sara kaptırır mı?
Başarılı bir müdahale.
Kaptırdı. Opoku.
Topu havadan gönderdi ve takım arkadaşı yetişecek gibi.
Benaser'den alan Lautar. Mendes'i gördü yine.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Ayağından çok açtı. Ve topu kaptırdı maalesef.
Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor.
Torreira topu kesti. El mi vardı orada? Evet.
Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Yeni sezonda yeni takımımızda imajımızı da değiştireceğiz. Lan bizim oyuncu nerede?
Bu arada maça bir dakika ekleniyor.
Lan biz neredeyiz?
Carlos Mane,
Kalenin oraya gitmişiz. Allah kahretmesin.
Ed Benaser
<laughs> Ya Allah'ım.
ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
1-0 önde bitiriyor ilk yarıyı Kayserispor. İşte Bilal Bayazıt ve Lau Lautar.
Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. Bakalım Galatasaray bir gollük farkı kapatabilecek mi?
İnşallah kapatamazlar da kupayı alırız. Harika.
Şimdi bu topa yetişebilir. Bu topun geçmesine izin vermedi.
Ah be Mane.
Yerinde müdahale. Tehlikeli bir pas olacaktı.
Torreira.
Galatasaray mutlaka atacaktır. O yüzden fırsatı bulduğumuz zaman 2'yi yazmamız lazım arkadaşlar.
Yunus Akgün. Yunus Akgün takımını hücuma çıkarma çabasında. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar.
Mendes paslaşsan mı artık?
İyi bir ara pası gönderdi.
At oğlum.
Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Harika bir aşırtma.
Ah be!
Son vuruşu iyi yapamayınca kaleci pek zorlanmadı.
Belki dedim yetişemez. Bir tık daha havadan atmalıymışım.
Yunus Akgün. Yunus Akgün. Torreira. Yunus Akgün topu alıyor. Ve rakibine topu kaybettiriyor.
Lautar topu kaptı. Lautar neler yapıyor? Ama Davinson Sanchez araya girdi.
Abdülkerim Bardakçı. Leroy Sané. Torreira. Eren Elmalı. Galatasaray topu kaptırdı.
Eren topu kaptırdı. Ah be oğlum. Aman Osimhen'e dikkat.
Leroy Sané.
Ya belki diyorum Icardi'nin son senesi ya. Sözleşme yenilemez veya satılırsa onun yerine işte biz
Torreira. Gabriel Sara.
Lautar alarak gelebiliriz ve mesela ilk 11'den Sara'ya da İlkay'ı kesip 4-4-2'ye veya 3-5-2'ye bir oyun stili bulursa Okan hocam.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
Lautar Victor Osimhen ikilisi yani fenasal bir ikili olur. O yüzden Galatasaray'a transfer olmak istiyorum. Ama bizi Beşiktaş da istiyor. Bir aklımızı çelmiyor değil. Biliyorsunuz Abraham kiralık sanırım.
İlkay.
Seneye forvetsiz yani Beşiktaş.
Gabriel Sara.
Seneye direkt Beşiktaş'ın as forveti olma şansı da var.
Osimhen.
Bir yandan Milan istiyordu bizi.
Galatasaray'dan top kaybı.
Wolfsburg istiyordu. Marsilya benim aklımı çok karıştırmaya başladı. Fransa Ligi.
Carlos Mane. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
Oy, Fransa Ligi güzel bir fırsat olabilir.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ve top ağlarda gol!
Yaz bunu oğlum. 77. dakikada 2-0 öne geçiyoruz.
Finalde fark 2'ye çıkıyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Alp Bennacer.
Şimdi golü yeniden izleyelim.
Kupa Kayseri şehrine çok yakın.
Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Mane alkışlar eşliğinde oyundan çıkıyor. Benes'e bıraktı. Benes oyuna girdi.
Mücadele tekrar başlıyor.
2-0 öndeyiz.
Durum 2-0.
Galatasaray belki ligde şampiyon ama kupada hiç beklemediği bir sonuçla karşı karşıya şu an.
Lau. Aradan iyi bir top.
Çeviremedik.
Şut şansı.
Araya girdi Mendes.
Çok yakından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Mendes. Harika bir ikililer.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir.
Mendes Lautar kaleye direkt denedi Benes. Ne yapıyor?
Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
İlginç.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı.
Ay, Bennacer çıktı bu arada. Ve Jung oyunda.
Gabriel Sara.
Çok güzel Lautar.
Müdahale etkili oluyor. Furkan Soyal. Nefis bir ara top gönderiyor.
Offside olabilir ya.
Etkili bir ara pası diyecektim ama hakemin bayrağı havada.
Tık diye bıraktı. Bir bekleseydi ben bir geri gitseydim be aslanım.
Açıkçası ilk izlerken pozisyon temiz gibiydi ama yardımcı hakemin kararı yerinde.
Evet, böyle sınırdan offside'dı bu sefer. Yo yo, doğru offside'dı ama. Doğru diyorsun Ertem Şener. Karar yerinde.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 5 dakika kaldı. İlkay.
Koşamıyor artık oyuncum.
Gabriel Sara.
Biraz önde kalalım biz. Bizimkiler kaparsa
İlkay. Sane havadan gelen bu pası değerlendirebilir.
topu alırız. Yani 88 artık 2 tane yemeyiz. Kupa bizim bence.
Ceza sahasına gönderiyor.
Bir tane yesek bile gerekirse biz oyalarız topu.
Kaleciden harika refleks. Çok yakından etkili bir kafa vuruşuydu.
Bu kadar yakın mesafeden gelen topu nasıl kurtardı öyle?
Kötü bir kafa vuruşu. Nereye etkiliydi yani? Üstüne vurdu.
Gerçekten inanılmazdı.
Abartan siz arkadaşlar. Ne demek nasıl kurtardı? Üstüne vurdu yavaş bir şekilde, o da tuttu. Ve kupa, Türkiye Kupası Kayserispor'un.
Ve karşılaşma sona eriyor. Böylece kupanın sahibi belli oluyor.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray hiçbirinizin değil.
Sahada duygu dolu anlar yaşanıyor usta. Bir tarafta sevinç, diğer tarafta büyük bir üzüntü hakim.
Kayserispor'un.
Kupa şampiyonluklarının en can alıcı yanı da bu. İki takımı da örnek mücadelelerinden ötürü tebrik etmek lazım.
Eren Elmalı'yı ne kadar iyi benzetmişler bu arada. Aynısı.
Kesinlikle bu noktaya kadar gelmek bile başlı başına çok büyük bir iş.
İşte Kayserisporlu futbolcular çılgınca seviniyorlar. İşte Lautar. Ramazan Civelek'in yanında. Hoy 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 diye seviniyor takım. <laughs>
Artık podyum hazırlıkları tamamlandı ve şampiyon kupasını almak üzere sahneye çıkıyor.
İşte şampiyon, Türk Kupası şampiyonu, Ziraat Türkiye Kupası telif hakkını alamamışlar sanırım.
Oyuncuların gurur dolu anlarına tanıklık ediyoruz. Mutlulukları gözlerinden okunuyor.
Ve işte kupa kaptanlarının ellerinde yükseliyor.
İlk andan itibaren istikrarlı bir performans sergileyerek zirveye ulaştılar ve artık bu anın tadını çıkaracaklar.
Macit Hüseyin'i kaptanımız Türk Kupası'nı
Kupa şampiyonluğu bir kez daha tebrik ediyoruz.
kaldırıyor. İlk kupamızı alıyoruz Lau Lautar olarak. İlk senemizde Kayserispor'la çok mutluyuz. İşte taraftarımız çılgınlar gibi seviniyor. Kaptan bir salsan mı kupayı? Diğer insanlar da tutsa, diğer oyuncular da bir tadına baksa. Kupanın altı tahtadanmış arkadaşlar.
Bu müthiş zaferde futbolcuların yanı sıra taraftarlar da çok büyük bir paya sahip.
Hala kaptan da bırakmıyor kupayı.
Buna hiç şüphe yok.
Biraz da garip tutuyor sanki.
Bir an bile olsun takımlarını yalnız bırakmadılar ve ihtişamlı kutlamaların da merkezinde olacakları kesin.
<laughs> Mesela Bilal'e versen en çok hak edenlerden birisi. Lau Lautar'a, Mendes'e versen.
Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Kupamızı kazandık. Mutluyuz. Tabii oynamadığım için teknik direktör desteğinde bayağı gerilere düştüm gördüğünüz gibi. Ve şampiyon Kayserispor Türkiye Kupası'nda çeşitlilik kampanyası daha varmış. Menajer mesajı. Ne diyorsun Emine Kartal? Tamam. Gurur duyuyorum, gurur duyuyorum. İlerleyelim bakalım. Aa, lig bitmiş galiba arkadaşlar. Transfer zamanı. Hazır mıyız? Kayseri. Kayseri şehri. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu. Kupa şampiyonu Kayserispor'u böyle karşılıyor. Burası da Sivas Caddesi olsa gerek. Ya da Talas'ta mıyız bilmiyorum ama. <laughs> Yani <laughs> çok Kayserili tiplersiniz siz de. Evet, çok benziyorsunuz gerçekten. <laughs> Halk çok sevinçli. Halk çok mutlu. Arkadaşlar sezona bakalım. Kaçıncı bitirdik? Türkiye Kupası'nı gördüğünüz gibi kazandık. Ve Süper Lig'i Galatasaray 84 puanla kazanmış. Trabzon 70 puanla ikinci. Fenerbahçe 69 puanla 1 puanla üçüncü olmuş ve UEFA Avrupa Ligi elemelerine kalmış. Konferans Ligi Çaykur Rize ve Kayseri 4-5. Bizim için dördüncülük önemliydi. Kaybedince Rize'ye bir anda fark çok açıldı. Ama önemli değil. Kupayı kazandık. Her türlü Kayseri'yi Avrupa'ya gönderdik. Beşiktaş 6. Güzel. 5. bitirmişiz. Hadi bakalım. İlerleyelim arkadaşlar. Bayağı ilerledik. Bayağı ilerledik. Tatilimizi yaptık bu arada. Mutlu oyuncular daha iyi oynar. Evet, sezon sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi. Karar verme zamanı arkadaşlar. Az önce yendiğimiz Galatasaray'a gidebiliyoruz. Önerilerde Leverkusen kaçırmışız. Ceza sahasından 9 gol istemişler. Biz bir tane atabilmişiz. Strasbourg'a gidebiliyoruz. Bizi istiyorlar. Milan'a gidebiliyoruz. Union Saint-Gallen'e gidebiliyoruz. Marsilya'ya gidebiliyoruz. Beşiktaş'a gidebiliyoruz. Çok seçeneğimiz var. Wolfsburg'u gidemiyormuşuz. Yine ceza sahası dışından gol istemişler. Ve son anda bu hangisi bilmiyorum. Şeyi almadılar ya bunlar. Juventus değil, onu biliyorum. Atalanta da değil. Atalanta mı yoksa? Herhangi bir İtalyan takımı diğeri. Buna gidebiliyoruz.
Arkadaşlar Strasbourg'u eledim. O İtalyan takımını eledim. Union'u eledim. Beşiktaş, Marsilya, Milan. Açıkçası Beşiktaş'ı da eledim. Süper Lig'de gideceksem Galatasaray'a gideyim. Marsilya da elendi ya. Ya Milan'a ya Galatasaray'a gideceğiz. Adamlar bana 69.000 maaş teklif etmiş. Galatasaray'da 65.000 teklif ediyor. Tekli forvet mi oynatacaksınız beni gerçekten? Osimhen'in yerine. Arkadaşlar hayırlı ve uğurlu olsun. Lau Lautar Galatasaray'da. Bu sezonun sonunda da Avrupa'ya gitmek hedefimiz. Bir Real Madrid, bir Barcelona, bir Manchester City, Liverpool, Inter bilmiyorum neresi olur. Ama hedefimiz Avrupa olacak. Videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda Galatasaray'daki başlangıcımız olacak. Görüşmek üzere.